Herkese selam gençler. Last of Us Remastered'ın on sekizinci bölümüne hoş geldiniz. En son on yedinci bölümdeydik. Orada avcılarla uçuşuyorduk, kaçışıyorduk, öldürüyorduk. Hayatta kalmaya çalışıyorduk. Küçük bir kız var, adı Ellie. Onu korumaya çalışıyorduk. on sekiz bölüm geçti. Bunu neden söylediysem artık Ellie olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Seri takip ediyor olsa, olsaydınız biliyor oluydun, ol, ol, olurdunuz. Bilmiyorum artık, biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Ne kadar takip ediyorsunuz bu seriyi acaba? Malzeme, malzeme, malzeme. Malzeme önemli. Malzemeleri toplayalım, yolumuza gidelim. En son buraya gelmiştik. Otel, otelmiş burası. Ee, Bismillah. Ana çocuğa ne oldu lan? Lan ana diyor, çantamı yukarı taş. Ana kimin olmayan resepsiyonla konuşuyor. Allah'ım çocuğum kafayı sıyırdı, kayışı kopardı. Ben malzeme toplayıp geliyorum. Hadi siz sağlıcakla kalın. Hey, hemen döneceğim. Tekrar merhaba, malzeme topladım güzelce, orayı burayı gezdim. Her yeri birbirine kattım, malzemeleri topladım. E şimdi devam ediyoruz efendim. E, adımına dikkat et çocuğum. Çocuğum düşersin düşersin ölürsün. Ben artık e, tuyubles olurum. Depresyona girerim. E, ölürüm giderim çocuğum, tamam mı? Ana yine e, kodumun avcıları. E, çocuğun söylediği gibi. Kodumun avcıları, siktiğimin avcıları, götoş avcılar. Yani her türlü avcılar bunlar yani, her türlü gömeceğim bunlara. Bittiniz oğlum siz. Bittiniz lan. Bittiniz, al molotof. Alt tarafı yanıyorsun lan. Adam sandık madam çıktın, sese bak. Cayır cayır yanıyorsun, etin pişiyor canlı canlı diye de böyle bağırmana gerek yok. Ana. Ne gömdüm be. Ne? Oley. Ne yapıyorum ben böyle ya? Bismillah. Bismillah, bugün günümdeyim. Hadi uç oğlum Joel. Ayı Joel. Ayı gibisin zaten maşallah sana. Ne kadar da ayı gibi bir çocuk maşallah sana. Ne yapsak ne yapsak. Ana. Kimin sesi lan o? Ana. Ana ne oluyor lan? Herkese böyle bir headshotlar, böyle bir kafadan sıkmalar, böyle. Yani neler yapıyorum? Bu da bu. Tek atıyorum herkese. Baksana ya. İnşallah buna da tek atarız. Ana olmadı. Ana. Adam eğiliyor, bükülüyor yani. Olmuyor ki ya. Bir yerde durduğu yok ki, tek atamadı. Nazar değdi ya. Nazar değdi. Nazar değdi. Tahtaya vurayım. Vurdum tahtaya efendim. Vurdum tahtaya. Allah nazarlardan korusun Joel seni çocuğum. Ayı gibisin. Böyle aygır gibisin. Maşallah sana.
Oteldeyiz. Otelde ne kadar malzeme olur ya. Yani böyle bir dolu malzeme olur otelde ya. Ana. Anam anam, eli çocuğum, eğil çocuğum. Çocuğum sakata geldik. Ana, adam gizli gizli yürüyordu, gördün mü? Bak bak hareketlere bak. O nasıl bir yürü? Ben nasıl duyuyorum ya? Ben böyle yürüyünce onlar duymuyor mu? Nasıl da duyu yetenekleri varsa maşallah, Daredevil gibi. Adam dört duvar ötesinden eğilmiş yürüyor. Adam duyuyor yani. Nasıl bir duyu yeteneğiyse artık. Joel çocuğum. Senin küçükken gözlerine kimyasal kaçmadı değil mi çocuğum? Yani büyük spoiler da sayılıyor yani ama neyse. Artık. Artık birinci bölümün ilk sahneleri artık ne spoilerı. Sıkarım lan. Al. Ne oldu lan, kafasına mı geldi? Tövbe estağfurullah, bugün bende bir şey var ya. Silahta mı acaba? Silahta mı bir şey var? Efendim neredesiniz? Kafanızı çıkarabilir misiniz rica etsem? Ses çıkarabilir misiniz? Burada yani iş yapmaya çalışıyoruz. Burada bir meslek yani, emeğe saygı. Uğraştırmayın beni ya. Böyle gizli gizli yürü, gizli gizli geç. Zaten hepinizin gideceği yer belli yani. Yani ya tahtalı köy ya da eşek cenneti. Yani seçim sizin yani. Sonuçta hepiniz dört nala ölüme koşacaksınız. Sonra nalları dikeceksiniz. Bakın. Ne kadar güzel atasözlerini birleştiriyor. Ölümle ilgili ne kadar çok atasözü varmış değil mi efendim? Yoksa atasözü sayılmıyor mu bunlar efendim? Çünkü biraz enteresan, e, kırıcı cümleler içeren e, atasözleri. Evet. Neredesiniz? Hey yo, ben buradayım. Gelen yok mu? Abi ya ne kadar böyle labirent gibi otelmiş. Ana geldi, tamam. Tamam. E, sorun yok. Hallediyorum. Çocuğum korkma sakın. Ana geliyor. Ana geliyor. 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 Çocuğum neredesin? Gel yanıma. Geldi mi? Nerede? Ha orada. Geldim lan. Lan bekle, geldi. Bittin oğlum. Bittin. İyi. Okum kafana. Emi. O ne ses lan? Daha zombi olmadın ki sen. Bu sesler yakışıyor mu bir insan evladına yani? Hayvan mısın sen? Hayvan mısın sen çocuğum? Doğru düzgün sesler çıkarsana. Ah de, uh de, anam de. O nasıl bir acı nidasıdır? Ya acı nidası mı olur? Boğazına mı soktum ben? Sıktım, özür dilerim. Boğazına mı vurdum?
Avcılar geçen Cem aradı. Hangi Cem? Boğazına değdi. Allah kahretmesin. Onlar değdiriyorlar şu anda ama e, benim de sıram gelecek. Benim sıram, dön. Tövbe estağfurullah. Abi küfrettiriyorlar insana ya. Böyle ağzımdan çıkanı söylüyorum yani oyunda. Bittin oğlum. Aa ne güzel headshotlar bunlar. Ama bazen denk gelmiyor ya. Aha attı eli. Koş koş Joel, ayı Joel. Allah kahretmesin. Shit Joel. Sen atıyorsun kafana öldüreyim diye sonra shit Joel. Shit Joel. Bu da dolu zaten. Shit Joel. Ne shit Joel? Diyor ki give it this shit man, fuck you, fuck it, what the fuck diye ağzından çıkanı söylüyor, sonra ben öldürünce what the fuck shit Joel. Kes lan. Zaten sen ne arıyorsun burada? Sen git bir odada saklan yatağın altında, ben hallederim. Allah. Al shit Joel. Ha bırak, bırakırsan bunları senin boğazını keserler çocuğum. Shit Joel. Ana vurmuyor ya bu salak Joel ya. Abi vuruyorum vuruyorum vurmuyor ya. Salak oyun ya. Sizin yapacağınız güncellemenin amına sokayım ben, değil mi? Nasıl bir güncelleme ya? Adam inmiş vurmuyor ya. Vurmuyor. Vuruyorum vuruyorum vurmuyor. Böyle bir şey yok ya. Neredesiniz ya? Ses çıkarın ya. Hepsi gizli gizli böyle saklanıyorlar. Adamın küfredesi geliyor. Ana malzeme malzeme malzeme. Bittiniz mi ya? Ne olur bittim deyin. Zaten bittiyseniz bittim diyemezsiniz ama ne güzel bina ya burası. Abi ya şehrin bir ucundan bir ucuna, tam şehrin demeyelim de. Yani iki üç şehrin bir ucundan bir ucuna gideceğiz derken neler oldu? Yoksa aynı şehirde miyiz ya? En son ilk bölümde Seattle mıydı? Neresiydi tövbe? Unuttum ya. Unutuyor insan. Yani e, yarın kaç Nisan unutuyor insan. Evet. Sonunda bir şeyler yapabiliyor muyuz? Hayır, yapamıyoruz. Çünkü boktan o şeyi vermiyor. Bir yakın silah geliştireyim. Vermiyor. Abi nereye gideceğim ya? Nereye gideceğim Joel? Joel yol göster. Joel buraya gideceğiz de. Joel oraya gideceğiz de. Ama bir şey de. He çocuğum he koş. Bok var yukarıda. Koş he koş sen. Benden önce git. Bok var yukarıda. Bok var. Senin ipucuna ben. Of ya vermiyor şunu ya.
Hey, it looks like there's a ladder inside this elevator.
Öyle mi? Merdiven mi var içeride? Sen ne kadar şahin gözlü bir kızsın öyle.
Allah kahretmesin seni. Açıl ya. Ne güzel Batman'de kodu vuruyorsun böyle remote'a çakıyorsun, kapı açılıyor. Onda da zaten o bahane. Açıl susam açıl deyince orada açılıyor. Ama burada böyle olmuyor. Yoksa denemedim de o yüzden mi olmuyor ya? Öbür kapılarda denerim. Açıl susam açıl derim. Bakalım açılıyor mu açılmıyor mu? O zaman zahmete de gerek kalmaz. Çocuğum önce ben atlayacağım. Sonra sen. Bak yukarıdan adam madam gelir. Biteriz oğlum. Tamam mı? Oğlum, kızım, çocuğum, evladım, minnoşum neredesin? Gelsene. Aferin sana. Aferin, yavaş yavaş acele etme çocuğum. Yakalamayacağım seni ama atla. Ee, çocuğum yukarı önce sen çık.
You find me something to climb on. Here we go.
Haydi çocuğum, haydi bismillah, bismillah. Bismillah. Aferin. Allah kahretmesin, öldüm ben. Öldüm. Oyun bitti, öldüm ya ben. Omzu da kırılmış, nasıl yüzecek? Hay senin ben asansör, senin gibi asansörün ipine sıçayım emi. Of ya. Kaç metre uzak, öldürürler çocuğumu ya. Of ya. Gelecek bölümde bakalım çocuğumu sağ salim yetişecek miyim? Yoksa burada suyun içinde geberip gidecek miyim? Gelecek bölümde hep beraber göreceğiz. on sekizinci bölümün sonuna geldik. Bizi takip etmeye devam edin. Bu bölümü beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Birbirinize iyi davranın. Hep iyi davranın. Bir günlük için değil. Hoşça kalın.